Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 12 Ağustos Pazartesi, Ay günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay güne hırslı, tutkulu, meraklı enerjiler veriyor. Bugün hem iş konularında hem de özel ilişkilerimizde daha kararlı hareket edebiliriz. Öğle saatlerinde Ay Balık burcundaki Satürn'e üçgen açıda olacak. Duygusal anlamda kendimizi güvende hissetmemiz, huzurlu ve istikrarlı hissetmemiz mümkün. Özellikle aile büyükleri, otorite figürlerinden daha fazla duygusal destek alabiliriz. Yengeç, akrep ve balıklar bu etkiyi daha fazla hissedebilir. Uzun vadeli işlerimize sabır, disiplin, istikrar gerektiren konulara odaklanabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde ise Ay Aslan Burcu'ndaki Güneş'le yapacağı kare açının ardından ilk dördün fazına ulaşacak. Bu duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurmamızı biraz zorlaştırabilir. Öğleden sonraki saatler ve akşam saatlerinde zaman zaman gergin olmamız, huzursuz olmamız mümkün. Özellikle karşı cinsle ilişkilere dikkat edelim. İnatlaşmak, sabit davranışlar, bencil yaklaşımlar sıkıntı yaratabilir. Özellikle bu durumu sabit burçlarımız boğa, akrep, aslan ve kovalar daha güçlü hissedebilir.